Başkanımız bize geldiğinde şuuru yarı kapalı vaziyette gelmişti. Onları Sezai Hocam şimdi daha detaylı anlatacak. Mustafa Kaya, Sayın Mustafa Kaya donör olarak karaciğer verdi. Ondan alınan karaciğer başkanımıza nakledildi, başarıyla nakledildi. Uzun bir hastane bakım süreci oldu. Şimdi de mutlulukla, şifa ile taburcu ediyoruz.
Hastamız Sayın Rektörümün yanında oturan Enver Salih Dinçer. Kendisi biraz önce de Sayın Rektörüm bahsetti. Aydın Çine Belediye Başkanı. Uzunca bir zamandır da belediye başkanlığı görevini yürütüyor. Ee, tabii bize gelişi e, oldukça e, sorunlu, oldukça sıkıntılı bir süreçti. Kısaca rektörüm anlattı, o kısımları ben geçiyorum. Çok e, ikinci bir kez e, bahsetmek istemiyorum. E, bir karaciğer koması halinde akciğeri, böbrekleri ve karaciğeri tamamen fonksiyon dışı kalmış bir vaziyette ambulans uçakla on Şubat'ta bize başvurdu. Geldiği zaman hakikaten bir transplantasyon ameliyatını kaldıramayacak kadar, tolere edemeyecek kadar ağır bir hastalık tablosu mevcuttu. Hastanemizin tüm birimleriyle, özellikle reanimasyon grubuyla bu akciğerler her ne kadar Covid testi defalarca negatif çıkmasına rağmen bir Covid hastalığı gibiydi ve akciğeri tamamen e, devre dışı gibi bir pozisyondaydı ki geldiğinden kısa bir süre sonra da ventilatöre, yani solunum aygıtına bağlamak zorunda kaldık. Acaba biraz toparlayıp öyle mi ameliyata girebiliriz diye şartları zorladık ama e, biraz daha beklesek kaybedeceğimiz bir tablo oluşmuştu. Bütün riskleri göze aldık. Tabii aileyle konuştuk. Onlar da her şeyin farkındaydılar ve e, donörü sevgili Mustafa Kaya da fedakarca çıktı geldi. E, Çine'den e, ondan sonra e, bir canlı vericili karaciğer naklini on yedi Şubat'ta gerçekleştirdik. Ameliyat sonrası da hakikaten çok çok uzunca bir süre yoğun bakımda, yani şimdi çok iyi görünüyor ama uzunca bir süre trakeostomi ile gitti. Mekanik ventilatör desteği aldı. Böbrekleri devamlı diyalizle, yirmi dört saat devam eden diyalizle çalıştırmak zorunda kaldık. Çok uzunca bir süre geçti ama e, gelinen noktada akciğerlerimiz artık görüyorsunuz, sizin bizim gibi artık normal e, nefes alıyor. Böbrekleri normal çalışıyor. Karaciğer hepimizinkinden iyi herhalde, öyle söyleyeyim. Ona garanti verebilirim. Ee, ve kendisi de artık ayakta e, yürümeye başladı.
Bizim Ege bölgesindeki hastanelerin biz artık yapamayız, yani bizden ümit kesildi dediği noktada Sezai Hocam e, tabii ki ön inceleme yapmıştır büyük ihtimalle. Getirin, E, ben elimden geldiğince yardımcı olurum demiş. Ben tabii o dönemde hiçbir şey hatırlamıyorum. E, evet, benim için ikinci bir hayat başlıyor. E, on altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç e, Çin'e doğumluyum. E, birinci doğumum orası ve doğum yerim Çin'e. İkincisi de artık on yedi Şubat iki bin yirmi iki oldu. O da Malatya. Malatya'da benim ikinci doğum yerim ve ikinci e, vatanım oluyor bu saatten sonra. E, hocam burada olduğu sürece bol bol kontrollere geleceğiz. Ayrıca sadece kontrol değil, artık geldik mi çarşıya çıkamadım ben tabii ki. Şeyden hep gelenlerden duyuyorum. Kampüsten dışarıya çıkamadım.
Bir Malatya'yı gezdireceğiz.
Gezeriz.
Bir sıkıntım yok. Ee, İlk günkü gibi her şey normal bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Hiçbir sıkıntım yok sağlık sürecimde de.
Peki e,
Bugün için de kontrol için geldim. Tekrar kontrolüm var.
daha sonra donör olabilecek kişiler hakkında ya olun veya olmayın.
Ben her zaman olmalarını tavsiye ederim başkanım. Bir kişiye hayat vermek gayet sevindirici bir olay.
Biz buraya çok sıkıntılı bir şekilde geldik. Ee, geldiğimizde eşim gerçekten çok kötü durumdaydı. Ee, İzmir'de hiçbir doktor eşimi e, ameliyat etmeye cesaret edemedi. Sağ olsun Sezai Hocam bizi kabul etti. Aynı gün uçak ambulansla buraya geldik. Ee, akciğerleri gerçekten çok kötü durumdaydı. Hemen ameliyata alamadılar eşimi. Önce onu ameliyata hazırladılar. Sonrasında başarılı bir nakil ameliyatı geçirdik. Sonrasında da çok uzun bir yoğun bakım süreci. Çok büyük badireler atlattık. Çok şükür şimdi eşim sağlığına kavuştu.